Merhaba arkadaşlar. Biraz önce bir beyaz güvercin yakalamıştım. Posta mı? Guttu herhalde. Şuralara yem dökmüştüm. Şuraya. Şuraya da su koymuştum arkadaşlar. <clears throat> Gelmişti arkadaşlar. Cam şey açık duruyordu arkadaşlar. Yakalamıştım arkadaşlar. Kuş yabiklerin arasına karışmış. İyice yabikleşmiş. Elimi ısırıyordu arkadaşlar. Bıraktım hemen arkadaşlar. Şu an duruyor arkadaşlar. Kutuda. Sonra tanıtacağım onu. Şu an balkonda. Balkon aşırı soğuk. O yüzden arkadaşlar bu arada aşağıda yem dökmüştüm. Arkadaşlar bu arada bugün güne bembeyaz bir karla uyandım arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Şu an hatta atıştırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar hatta şurada yabani güvercinlerle birlikteydi arkadaşlar. Arkadaşlar şu benim postam. Şu benim postam arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim postam. Dişi arkadaşlar. Dışarı atmıştım arkadaşlar, gelmiş. Arkadaşlar bugün bir daha video atabilirsem muhabbet kuşu hakkında bir şeyler diyeceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar benim postam dişi. Yakaladım hatta onu da bir yıl önce. Yavruydu arkadaşlar. Uçarak geldi. Gagası uzundu, kesin bu posta dedim arkadaşlar. Yakaladım. Ben çekilince gene gelirler arkadaşlar. Postam da burada bunlarla yemek yiyor arkadaşlar. Postayı o ya, yaba, yaka, posta gelirse karnı tok ya arkadaşlar. E, posta gelirse benim onu geri yuvasına koyacağım. Hatta arkadaşlar güvercinler düşüyor. Ben çekirsem yiyecekler. Arkadaşlar aha gidiyor bak. Benim posta nerede? Arkadaşlar benim posta şuna yabiklerin arasına gitti. Gelir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuşlar da yem attım, gelmeye başlıyorlar. Arkadaşlar bu biraz beş dakikalık video olabilir. Arkadaşlar bugün bıldırcın veya bir tane daha muhabbet kuşu gelecek. Arkadaşlar onları da çekerim.
Arkadaşlar geliyor güvercinler gördüğünüz gibi. Ben bu arada postayı indirmeye çalışayım arkadaşlar. Videoyu durdurup yani posta arkadaşlar benim beyaz. Beyazı da çıkardım arkadaşlar, benim posta orada diye arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım en iyisi. Ee, gelirse beyaz postayla benim posta şuraya yakalarım arkadaşlar. Bir de çekerim arkadaşlar. Videoyu durduruyorum arkadaşlar.